Oy benim aselim.
Bugün benim için yaşadığım en güzel günlerden birisi. Çünkü e, burada e, bir süre önce yurttaşlarımızla böyle ihtiyaçları, sorunları üzerine konuştuğumuz bir saha gezisinde e, bizden burada çocuklar için bir park istemişti bir kardeşim. Bir de Perihan Hanım da e, kızı Elif ben de bizden rica ettiler. Sonra ben arkadaşlarımdan rica ettim. Dedim ki burada bir alan bulalım ve yapalım. Sonuçta park oldu. İzmir'in pek çok yerinde parklar yapıyoruz, tesisler yapıyoruz, hizmetler yapıyoruz. İlçe belediyelerimiz yapıyor. Ama e, şu gördüğüm tablodan ve coşkudan anlıyorum ki buralara daha çok gelmeliyiz, daha çok yatırım yapmalıyız. Söz veriyorum size, e, yani bundan sonrasında daha da iyi şeyler yaparak e, buralarda sizinle birlikte olacağız. Çocuklar deminden beri yüz defa dediler. Halı saha işimiz var. Bir dakika, bir dakika. Evet. Bak şimdi burada, burada açılıştayız. Burada da var bin kişi falan var herhalde. Herkesin duyacağı şekilde söylüyorum. Buranın çocuklarına en kısa zamanda halı saha yapma sözü veriyorum. Tamam mı? Yani şunu da, şunu da söyleyeyim. Bizim işimiz bu. Bizim işimiz sizler için güzel bir şeyler yapın. Ne istiyormuş? Bir de voleybol sahası yapalım. Siz bizden bir şey istediğinizde yapıyoruz, değil mi? Bizim de sizden isteklerimiz var. Bu mahallede, bu civarda, buralarda yaşayan çocuklar e, gerçekten sağlıklı olsunlar, mutlu olsunlar, başarılı olsunlar istiyoruz.
Evet biz.
Bunun için bize düşen şeyler var, anlıyorum. Ama size düşen şeyler de var. Öyle değil mi? Ne yapacağız? Her türlü kötü alışkanlıktan uzak duracağız.
Evet.
Tamam mı? Kötü alışkanlıklara kapılanların bir an önce normale dönmesi için onlara yardımcı olacağız. Sizler altın gibi çocuklarsınız. Kalbiniz altın. Bir küçük çocukken, sizler gibiyken büyüdüm ve belediye başkanı oldum. Şimdi buradaki çocuklardan birinin belediye başkanı olmayacağını kim söyleyebilir bana? Kimse söyleyemez. Olacak, olacaksınız. Çalışmadan olmaz.
Onun için kendinize iyi bakacaksınız. Hepiniz benim için çok değerlisiniz, hepiniz. Buraların çocuk oyunu oyunu alanına da, spor alanına da ihtiyacı olduğunu biliyorum. Biz bunu yapacağız. Bak Nilüfer Başkanım da burada. Beraberce buraların hepsini toparlayacağız. Sadece burasını değil, İzmir'de ihtiyacı olan her yere ulaşacağız. Sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuz. Buna hiç şüpheniz olmasın. Emin olun sizlerin içerisinden geldik. Sizler gibi e, zor günler yaşayarak bu yerlere geldik. Ama kendi geldiğimiz yeri de unutacak değiliz. E, ne yapmamız gerektiğini de asla unutacak değiliz. Bu güzel çocuk bana bu güzel çiçekleri verdi. Bunu bütün İzmir Büyükşehir Belediyesi ailesi adına alıyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Ballıkuyu mahallemiz adına sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay'a çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım. Bundan sonra da birlikte güzel çalışmalarda sizinle yer almak üzere her şey için teşekkürler. Sağ olun başkanım.